iki, üç, dört. Ayağından uydurma lan. O sözleri sana gelsin. Salaklara verdim. Saatimi de kurdum lan. Hadi oradan git bence. Sen de buradan gitmelisin sence ben de. Sence ben de tıt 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 tirrek. Para. Para. Kala kara. Kara. O resimleri de bana kanla. Kanla. Kimseye girmiyorum bana. Hadi oradan bence de sana o keki ağzına sokarım öyle de. Sadece sen gidiyorsun. Tır tıt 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 tirrek. Tıt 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 tırrek. Kıyafetini al bence. Marketten almalısın sen sence. En pro. En pro burada artık ikili bu bu burada. Hadi bakayım oradan git bence. Hadi bence seni oradan alalım sence. Kim bakıyor lan sana? Hadi oradan bence git lan sence. Kimse gülmez ki sana, o perdede yüzün görünüyor senin. Bitti. Durdur o zaman. Bitir bitir.